Fode Fransa'da yetiştiği süre zarfında ve günümüze kadar geldiğinde cidden çok büyük futbolcularla, çok büyük yıldızlarla birlikte oynama fırsatını da elde etti.
Hı hı.
E, hatta yani benim önümde liste yapmışım unutmamak için ki e, onları saymak gerekirse e, Kante, Lemar, e, Emiliano Sala, Olivier Giroud, Belhanda, Mahrez, Mendy, Kondogbia, Hazard, Quaresma, Naby Keita, <laughs> daha sayamıyorum.
Hı hı.
Hani e, <laughs> bu kadar isim arasından, bu kadar büyük yıldızlar arasından en iyi anlaştığı oyuncu kimdi bu kariyeri boyunca? Kimlerdi ya da?
Euh, pendant, tout, pendant ton, ton carrière, tu as joué avec des grands joueurs comme euh, Naby Keita, N'Golo Kanté, avec Thomas Lemar, euh, Olivier Giroud, Younes Belhanda, Quaresma, Emiliano Sala aussi.
Mm.
Euh, je pense que c'est, c'est- à ton avis, c'est c'est qui le meilleur? C'est qui le meilleur pour toi? Et aussi, tu es toujours avec, euh, avec qui quand, quand tu joues avec cette équipe, cette équipe-là?
Mm. Ouais, je pense que N'Golo, N'Golo a une place assez, assez particulière parce que sa trajectoire, sa trajectoire, de par sa trajectoire, et quelqu'un à, la, à laquelle on misait pas beaucoup et au final, c'est la personne qui allait plus loin, qui est championne du monde et, et qui a fait de belles choses dans sa carrière.
Hı hı. Hı hı.
Donc aujourd'hui, c'est, c'est la personne à qui j'ai plus de, d'admiration et beaucoup de respect.
Ya tabii sonuç olarak hani çok fazla oyuncuyla oynama şansı buldum. Çok büyük oyuncularla oynama şansı buldum ama benim için en özel her zaman N'Golo Kante'dir diyor. Hani o benim için çok büyük bir e, örnek. Kendisiyle Caen'de oynarken kendisi şu an dünya şampiyonu oldu ve çok çok da büyük kulüpte oynuyor. Benim için en büyük e, örneklerden birisi, en büyük ilham kaynaklarından birisi odur. N'Golo Kante'yi söylüyor.
Evet, konu da e, N'Golo Kante'ye gelmişken aslında benim de kendisine bir sorum var. Kante yakın zamanda bildiğimiz kadarıyla İstanbul'a e, Kasımpaşa'nın tesislerine geldi. Muhtemelen de bildiğimiz kadarıyla Fode'yi ziyarete geldi. E, o günü e, haberler çok fazla detaylı bir şekilde aktaramamışlardı.
Hı hı.
O günün e, öyküsünü Fode'den dinleyebilir miyiz Kante'nin İstanbul'daki ziyaretini?
Euh, Fodé, tu te rappelles aussi, euh, N'Golo Kanté, il est, par- il est venu à, à Istanbul pour te visiter euh, parce que bon, moi, nous aussi, on n'a pas vu trop de, trop de sur, sur Twitter ou sur de, sur de nouveau, tout ça.
Mm, mm.
Est-ce que tu peux expliquer un peu euh, avec euh, N'Golo Kanté quand il était à le club de Kasımpaşa, tout ça? Est-ce que, est-ce que tu peux, est-ce que tu peux expliquer un peu?
Ouais, il était venu me rendre visite après. En fait, il était venu me rendre visite après, euh, après le sacre, euh, après la Coupe du Monde, quand ils ont gagné la Coupe du Monde.
Mhm.
Donc, il est venu à Istanbul, il est venu à la maison. Il est passé un petit moment, il est passé trois, quatre jours à la maison.
Mhm.
On a profité de, de, de visiter un peu Istanbul et il voulait venir à Kasımpaşa pour euh, vouloir euh, regarder les entraînements. Je lui ai parlé de notre centre d'entraînement et, et il voulait voir. Donc après, il est venu, j'ai profité de présenter un peu les joueurs de, de l'équipe. Il a vu un peu tout le monde, il a salué un peu tout le monde et ça a fait plaisir à tout le monde.
Mhm.
Donc, euh, c'était un bon moment.
Ouais.
Dünya Kupası'ndan hemen sonra gelmişti zaten İstanbul'a. E, üç dört gün İstanbul'da kaldı. İşte beraber vakit geçirdik. Sonra e, bizim idman sahalarımızı, antrenman merkezimizi görmek istedi. Antrenmanları görmek istedi. E, ardından da e, zaten beni en başında ziyarete gelmişti ve ardından ben onu takım arkadaşlarımla tanıştırdım. Hani onlar, e, onlarla tanışmayı çok istediği, takım arkadaşlarım onunla tanıştı, çok mutlu oldular. E, onun için de çok çok güzel bir andı.
Evet, bildiğim kadarıyla kendisinde de N'Golo Kante'nin Fransa milli takımı forması var. Ee, gördüm ben de onu. <laughs>
Euh, aussi, t'as un maillot d'N'Golo Kanté, l'équipe nationale de France.
<laughs> Ça, j'ai pas, mais à l'occasion, ouais, je demanderai.
Pardon?
J'en ai pas là, là pour l'instant, mais à l'occasion, j'en demanderai, pourquoi pas.
Okey, okey. Tamam. İki, ikinci ele çıkartacağım formayı diyor.
İlk alıcısı burada belli.
Okey.
<laughs> Tamam.
<laughs>